Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle dünyanın en acı biberini arkadaşlar. Öncesinde ne yapıyorsunuz? Sizin için bu acıya katlanı, katlanıyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Ve o zaman da videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, acı biberlerimiz şöyle size takdim edeyim. Acı biberlerimiz bunlar. Işıkta yanıp sönüyor. Onu da artık ne yapacağız? Bir şey olmaz. Şurada ışığımız var. Ee, dünyanın en en acı biberini yiyeceğiz. Söylediğim gibi. Evet, bunu koyalım buraya. Şöyle. Yani yemeğe başlayalım arkadaşlar. Açıyorum, bekleyin. Like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şöyle. Kamerada düşüp duruyor. Evet, bu. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yanımda ayran da yok, ayran içmek de yok. Yiyorum. Hadi yemeden önce iki saniye sizin iki saniyenizi arayıp abone olmayı ve like atmayı unutmayın. iki, iki saniyeniz sürer. Arkadaşlar böyle bacı yok. Of. Arkadaşlar böyle bacı yok. Var ya bir öyle bacı ki yani anlatamam acısını. Meksika acısı gibi bak, Meksika onu söyleyemiyorum. Siz onu düzeltin, yorumlara yazmayın. Söyleyemedi bu çocuk onu bunu demeyin. Ağzıma da bir su içeyim, bekleyin. Hemen su içeyim, çok acıyor. Arkadaşlar ağzım şu an fena şekilde yanıyor. Sizin için bak şuradan marshmallow yiyeyim gari. Bekleyin, sizin canınız çekmesin.
Ah. Evet arkadaşlar, acısını geçirmek için her şey yaptım. Hani daha ağzımda böyle hani biber yersin hiç geçmez, böyle yanıyor şu an. Çok pis, çok yanıyor. Of, yani bakın. Daha şu kadarcık mı ne ısırdım. Fena fena şekilde acı arkadaşlar. Neyse. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup ve like tuşuna basıp bana destek olabilirsiniz ve bildirim açmayı unutmayın. Ve bu kadardı. Bay bay.